Bir kere Suriye'de ne yaşandı? 2 gündür biz ne izledik?
Evet.
Bugün ne oldu da bir anda filmi başa sardık? SDG neden tahliye otobüslerine ateş açıyor? Neden Halep'i terk etmek istemiyor? Terk etme kararını niye verdiler? Neden vazgeçtiler? Hakan Fidan'ın açıklamalarından yola çıkacak olursak sanki SDG'yi İsrail kışkırtıyor ya da İsrail'in şu anda hani maşalığını yapıyor. Türkiye'de Şam yönetimiyle birlikte olayı koordine etmeye çalışıyor gibi bir atmosfer var. Bilmiyorum, bu okumayı da doğru buluyor musunuz?
Süper. Ben şöyle yapacağım. Başlangıçtan itibaren hakikaten özellikle Suriye'deki DAEŞ'in yeniden hortlatılmasıyla eş zamanlı olarak biliyorsunuz SDG'nin PKK'dan farklı bir yapı olduğu iddiaları yeniden dolaşıma sokuldu ve Türkiye'de bunun biliyorsunuz ortaya koyan birçok şey, mecliste bile buna göre işler yapıldı ama hiçbir şekilde sevgili izleyicilerimizle ifade etmek istiyorum. Aynen PKK tarafından verilen kod adını kullanan bir Mazlum Abdi var. Yani düşünebiliyor musunuz? Ferhat Abdi Şahin imzasına bile gel. Ya senin doğum ismi, ezanla konulan ismin, onu bile efendim bu 10 Mart anlaşmasındaki alttaki imzaya bakarsanız Mazlum Abdi diye imzaladığını ve çok da ilginç olarak bu ben hiç Suriye'nin efendim bir PKK'nın Suriye'deki kolu olarak ifade ediyorum. Yani hala vaziyetinden geçmiş değil. Yani Suriye, Türkiye'de de DAEŞ terörünü hortlatması ve ona karşı birçok operasyonları gördü ve DAEŞ ile mücadele için Amerika Birleşik Devletleri'nin gündeme soktuğu, hep şunu söylemişimdir Kerim, bir kere DAEŞ bir stüdyo projesidir. DAEŞ elemanları yaralandığı zaman Tel Aviv'deki hastaneler bakar. Ya ben de bu alanın içerisinde yıllarımı vermiş bir kişi olarak söylüyorum. Yani Suriye'de tek devlet anlayışı çok önemseyerek ifade etmek istiyorum. Henüz sağlanamazken bile bölgedeki ayrılıkçı güçler, ki öyle ifade etmemiz lazım, ve DAEŞ tehlikesi aslında stüdyo projesi onun mevcudiyetinin varlık sebebini olarak ortaya konuyor. Yani bu efendim Suriye PKK'sının, ben bu ismi pek benimsemiyorum çünkü Ferhat Abdi Şahin'in imzaladığı şeyde de öyle yazmış. Kuvvat-ı Suriye Demokratiye diye yazmış. Yani bu tabii ki benim kabul etmem mümkün değil. Çok açık söylüyorum. Ahmet Eşşara da bazılarının ifade ettiği gibi Heyeti Tahrir-i Şam değil, reis diye imzaladı. Bu çok önemli. Bu 10 Mart muhtırasının altındaki imzalar neyin ne olduğunu ortaya koyuyor. Ne koymuşlardı ve imzada çok açık bir şekilde reis demesi Cumhuriyeti Arabiye Suriye diye imzaladı. Yani Arap bir cumhuriyettir ve efendim ve Arap Cumhuriyeti'dir. Bakın dikkatle ifade etmek istiyorum.
Evet.
Yani burada kurucu unsur olarak kabul edilemez.
Yani
Bu entegrasyonu farklı bir duruma soktular Kerim. Çok ilginç. Efendim bu entegrasyon siz söylüyorsunuz ama bana çok sık söylenen laflardan bir tanesi bu birleşme olmalı. Yani kelimeler üzerinde Amerika'nın bu kadar oynadığını ilk defa ben işte şey yapıyorum. Ama şu oldu, bence şunu ortaya koymamız lazım. Bir şekilde yani Sayın Cumhurbaşkanımızın Amerika'yı ikna ederek efendim bu SDG projesini ben de sizin gibi söyleyeyim, İsrail'in devraldığını söyleyelim. Yani bu en son durumda da şunu söyleyelim. Bu 10 Mart'taki mutabakatta ortaya konulan entegrasyon hedefi evet doğru bir hedeftir. Çünkü dediğim gibi şu andaki 3 yıldızlı ve Suriye'nin bayrağı da tekrar söylüyorum Suriye Arap Cumhuriyeti'dir. İslam Cumhuriyeti de değildir. Çünkü Orta Doğu'da iki tane ana akım vardır. Bir tarafta nedir? Efendim Ümmetül İslam, yani İslam ümmeti ya da ümmet milliyetçiliği olarak Hasan el-Benna'nın koymuş olduğu fikir. İkincisi ise Baas Partisi'ni ortaya koydu. Tabii Baas Partisi'nde Maronitler devreye girer. Michel Eflak, efendim bizden de Zeki Arsuzi devreye girer. Yani buradaki daha çok bu konunun ortaya konulmasında Sünniler ön plana çıkar. Ve bugün çatışmaların olduğu yer Halep. Halep bir Sünni kenttir. Yani Sünni İslam kentidir. Yani bunu hakikaten ve şöyle bir ticaret kentidir. Ve de misaki milli hudutları içerisinde, bakın bu irredentist değil efendim. Bakın irredentist bir yapıyı anlatmıyorum. Onu açıkça söylememiz lazım. Çünkü bakın eğer bu NATO ittifakı devam edecekse, hadi bırakalım NATO ittifakında, çünkü sahibine hizmet eden bir ittifak haline gelmiştir. Yani sahibimin plakları vardı eskiden, köpek marka diye böyle boyutla gösterilirdi. Bakın şunu söylüyorum. Sahip kimdir? ABD. Sahibin her türlü efendim eksikliğini kapatan bir örgütlenme sistematiği değildir. Şimdi hakikaten bakın Halep, yani eğer demografik yapıları tam olarak ortaya koyacaksak, bu benim değerlendirmem değil. Yani Deniz Baykal da böyle düşünüyordu. Ben kendisine yakinen de bunları anlatmış bir kişi olarak ifade etmek istiyorum. Yani ben çünkü Jurassic Park çocuğuyum. Yani bayağı dinozoruz olarak ifade ediyorum.
estağfurullah.
Kendisine de bunları Ve de onun da birçok demeci vardır. Yani bugün Halep, bakın açık söylüyorum. Halep bugün Eşrefiye Mahallesi, Şeyh Maksud ve Bin Zayid Mahallesi, bunlar efendim SDG'nin himayesine teslim edilemez. Bu 30 yıldır söylüyoruz biz bunu. Yani tarihi olarak da böyledir. Yani Sünni bir İslam medeniyetidir. Her yerine damgasını vurmuştur. Bu kenti bir başka şekilde eski ifade edeyim. O zamanları öyle ifade ediyor. Ya bu kent Rusya Federasyonu'nun ve Esad güçlerinin, değil mi efendim, himayesine teslim edilemez. Şimdi de söyleyeyim. Bakın bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri her iki taraflı olguyu ortaya koyuyor. İsrail'in, bakın çok önemlidir ve biraz evvel konuşmayı bir SDG projesinin İsrail'in devralmasına Türkiye izin veremez. Bu şunu söylememiz lazım. Türkiye değil, esas Suriye'nin hiç kullanılmamış, gerçekten Suriye'nin çok güçlü bir ihtiyat kuvveti ne vardır? Hemen söyleyelim, sevgili izleyicilere paylaşalım. Suriye Milli Ordusu vardır. Bakın Suriye Milli Ordusu Kerem şu ana kadar hiçbir şekilde, hani bir şekilde efendim Suriye Milli Ordusu'nun arkasına peşine dikilerek Emevi Camii'ne giderek efendim Emevi Camii'nde namaz kılacağız mantığı egemen değildir. Aslında Suriye Milli Ordusu Özgür Suriye Ordusu olarak efendim Brüksel'deki Mons karargahında kararlaştırılmıştır. Bakın bunun altını çizerek büyük harflerle ifade ediyorum. Amerika ve Fransa ve Türkiye ile Eğit Donat projesiyle kurulmuştur. Güvenlikli bölgeler. Herkese soruyorum. Eve de vermeme gerek yok. Efendim NATO'nun güney kanadı neresidir? NATO'nun güney kanadı Suriye ve Irak sınırıdır. Öyle değil mi Kerim? Yani ve orada 20 mil olgusu kabul edilmiştir. 20 mil ne demektir? 32 kilometredir. Bakın güvenlikli bölgenin bir takım yerleri. Yani Amerika Birleşik Devletleri efendim ayakta kalabilmesi için DAEŞ'i bir stüdyo projesi olarak ortaya koymuş ve de bir kahramanlık olarak efendim Rojava dedikleri, kesinlikle söylemiyorum, Batı Kürdistan diye ifade etti. Ben hiçbir şekilde Bakur Kürdistan'e, Başur Kürdistan'e, efendim Rojava Kürdistan'e, Rojildan Kürdistan, bunları bir tarafa bırakıyorum. Yani bugün eğer Birleşmiş Milletler çatısı altında ulus devletler üzerinden söyleyeceksek bugünkü efendim olguda bu yerleri ifade ederken ne dememiz lazım? Aynül Arap bölgesi dememiz lazım. Yani şu Sevgili izleyiciler, bu bir irredentist yapı değildir.
Anladım.
Yani Sayın Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, Deniz Baykal'ın da ifade ettiği gibi çok ciddi sorgulamak lazım diye ortaya koymamız lazım.
Anladım. Peki hocam,
Kendi halinde bırakılacak efendim bunlar konular değildir. Yani Türkiye tabii ki bugünkü çok da önemlidir. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması önemlidir. Talep edildiği takdirde Türkiye gelir. Talep edilmesine de gerek yok.
peki.
Bakın Genelkurmay Başkanı, Genelkurmay Başkanı Yardımcısı Ürdün, Suriye, Irak ve bu hareketi entegrasyon sürecini bütünleştirmek için Suriye'de birleşik karargah kurmuşlardır. Bakın önemli. Bunun arkasına geçmeye gerek yok. Efendim entegrasyon olmasın. Evet, ya entegrasyon ya operasyon. Arkasında duran bir ülkedir. Ben sevgili Çabas'tan çok eskiden beri tanışırız. Ondan da çok özür dileyerek sözü size bırakıyorum.
Sadece ama bir cümle sizden rica edeceğim, sonra Çabas'a döneceğim. Bu olaylar nereye kadar gidebilir? Yani SDG kendisi bu olayları nereye kadar götürmeyi düşünüyor, planlıyor? Ya da daha net sorayım, bir iç savaş kapıda mı Suriye'de?
Yani şimdi biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri yıllardır terör örgütü, bu Suriye'nin PKK'nın Suriye kolu ve benim söylediğim gibi bu bölgeyi uydu devletçik yapmak için uğraşıyor. Uydu devletçik yapmadan önce devletin en önemli unsuru millet yaratmanız lazım. Milleti yaratamadınız. Demografik yapılarda bakın bıraksanız bugün oradan yani birçok aşiretler sistematiği üzerinden gidebilirim. Yani ben oralar benim askeri ateşeden beri bölgem olduğu için söylüyorum.
Anladım.
Yani sadece Şambar aşiretinin 400 bine yakın geldiği zaman yani bugün %14'le siz devlet kuramazsınız. Uydu devletçiyi de kuramazsınız. Amerika'yı da alsanız budur. Terör koridoru projesi vardı biliyorsunuz. Türkiye bunu dağıttı. Aslında onu güvenlik koridoru. Hem de maalesef Avrupa'ya bunu anlatamadık. Yani bu defaatle bunu söylüyorum. NATO'nun güney kanadındaki ama bu terör koridoru projesinin üzerine alan, efendim sorumlu alan İsrail. Çünkü İsrail burada efendim bütünleşik yapılar istemiyor.
Anladım.
İsrail hem Suriye'yi bölmek hem terörsüz Türkiye sürecini sabote etmek, bak altını çizerek büyük harflerle söylüyorum, hem de bölgeyi istikrarsızlaştırmak için efendim SDG'yi aparat olarak kullanmak istiyor diye sözü sana bir cümle diye söyledik.
Anladım. Tamam. Evet. Tamam.
Bak ne kadar cümle söyledim gene.
<laughs> Estağfurullah.
Gene çabasının şeyinden çaldım yani.
<laughs> Hocam hatırınız bizde çok büyük. Buyur. Evet Sayın Çabas.
Ay estağfurullah efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam.
Tabii önce Esat Hocama saygılarımı sunuyorum. <laughs>
Estağfurullah Sayın Çabas.
Fikirlerinizden istifade ediyoruz hocam.
Biz milattan önceden beri dostluğumuz var Çabas'la.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs>
Şimdi aslında hani Suriye'de yaşananları hani bir cümleyle özetle derseniz benim aklıma gelen cümle şu aslında. ABD Suriye, yani Suriye üzerinde söyleyecek olursak Suriye'de şu anda kendisine tamamen bağımlı, İsrail'e de tamamen uyumlu devletçikler, yapılar istiyor. Şu anda yaşanan hadise aslında bu. Kendine bağımlı, finans olarak bağımlı olacak, askeri olarak bağımlı olacak, siyaset olarak bağımlı olacak, meşruiyet anlamında bağımlı olacak, ABD'nin kontrolünde olacak. Tamamen kontrolünde olacak. İstediği gibi yönetebilecek. Bu tür yapılar istiyor. Evet, tek vücut bir Suriye istemiyor. Zaten Tom Barrack'ın bir ara bir ifadesi vardı hatırlarsanız.
Evet.
İsrail bu coğrafyada üniter devletler istemiyor. Parçalanmış federatif devletler, yapılar istiyor diye bir açıklaması vardı.
Evet.
Ve orada aslında ifade etmek istediği de bu. Yani Amerika Suriye'de sadece bir Suriye devleti değil. Ama bu Suriye devleti içerisinde de olabilir. Farklı farklı devletçikler de olabilir. Buradaki konjonktür neyi gerektiriyorsa Amerika onu yapacak. Çünkü o ülkenin şartlarına da bakıyor Amerika. Mesela dikkat ederseniz Büyük Orta Doğu Projesi Irak'ta uygulandı. Ama Irak'ta işgalle uygulandı. Afganistan'da uygulandı. Afganistan'da NATO üzerinden uygulandı. Suriye'de uygulandı. Küresel terörist örgütler Suriye'ye akın akın gönderildi ve orada bu şekilde bir rejim değişikliği yapıldı. Libya'da uygulandı. Libya'da Birleşmiş Milletler uçuş yasağı getirdi. NATO devreye girdi. Yani Mısır'da uygulandı. Mısır'da Arap Baharı şeklinde uygulandı. Tunus'ta hakeza. Yani baktığımız zaman aslında ülkelerin şartları neyse, neye uygunsa Büyük Orta Doğu Projesi'ni uygulayıcıları o şartlara uygun olarak bunu yönetiyorlar. Türkiye'de ise, bakın çok enteresan, Türkiye'de de şu anda Terörsüz Türkiye adıyla, demokratik siyaset adıyla, demokratik entegrasyon adıyla ve Öcalan'ın ifadesiyle de demokratik konfederalizm hedefiyle bir süreç yürütülüyor.
Evet.
Yani demokrasi adıyla yürütülen bir süreç var. İşgalde değil, silahla değil, başka şeylerle değil. Ama siyasetle beraber bir amaca ulaşmaya çalışıyorlar ki hatırlarsanız terörsüz Türkiye süreci başladığı zaman Kandil'den ve Öcalan'ın Kandil'e gönderdiği mesajlardan hani ifade edersek oradaki cümlelerden şu anda biz silahlı mücadeleyi bırakıyoruz. Daha güçlü bir şekilde siyasi mücadeleye başlıyoruz. Yani amaçta bir değişiklik var mı? Türkiye bölme konusunda, efendim Türkiye'nin üniter yapısını bozma konusunda, Güneydoğu'da bir özerk yönetim kurma konusunda, Türkçenin yanına bir Kürtçe eklemek, artı efendim Ademi merkeziyetçi bir yönetim oluşturmak. Yani baktığımız zaman aslında PKK'nın silahla elde etmek istediği şey buydu. Ama bir noktaya kadar geldiler, şimdi bunu siyasetle elde etmeye çalışıyorlar.
Yani aslında bu demografik o konfederalizm diye tanımladığı ve şu an sadece Suriye'de gördüğümüz kadarıyla bir şekilde uygulanan o mantık tam olarak şu. Hani uzmanlardan anladığım bir bölgeyi çekiyor. İşte bu diyor Kürt bölgesidir. Burasının tamamen kontrolü bizdedir. Bir de Kürt nüfusun yoğunlukta olduğu iller var. Oralarda da etkili olacağız. Yani orada da orayı da hani merkezi yönetime bırakmayacağız. Ama merkezi yönetimi kendi içimize karıştırmayacağız. Yoğunlukta olduğumuz yerlerde de işin içine girip işin içine karışacağız. Yani aslında APO'nun tarif etmeye çalıştığı şey yönetim modeli bu. Yani SDG şunu söylüyor, diyor ki Suriye'nin kuzeyi benim yönetimimde olacak. Halep'te de kontrol bende olacak.
Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. Demokratik konfederalizmde aslında yani Öcalan'ın doktrini diyorlar buna.
Evet.
Öcalan'ın doktrininde şey yok. Bir devlet kurma ifadesi yok.
Tabii.
Bu şu anda şeyin Barzani'nin efendim bağımsızlık referandumu yaptı. Sonra Amerika res çekti biliyorsunuz.
İşte demografik konfederalizm dediği için yani demografik anlamda bir yerde çok yoğunsam kontrol bende olur diyor.
Bir yapı, evet.
Bir yerde de az yoğunluktaysam da etkili olurum diyor.
Ama bir devlet çatısı altında. Bakın şu anda şeyi şu, Amerika'nın da zaten desteklediği şey o şu anda.
Evet.
Bir devlet çatısı altında bunu yapmaya çalışıyorlar.
Tamam. Ama ama ademi merkeziyetçi bir devlet anlayışı.
Yani ama her şeyde serbest, evet. Her konuda bağımsız ama sorumluluk devlette.
Evet.
Mesela bakın Barzani bölgesinde bir örnek verecek olursak, bir ara Irak Başbakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki Sudani, dedi ki işte Barzani yönetimini, ya siz dedi şu anda bize OPEC'in vermiş olduğu bir kontenjan var. Petrol ihracatı kontenjanı var.
Evet.
Sen bunun tamamını Kuzey Irak'tan ihraç ederek benim ihraç etmem gereken petrolün de önünü kesiyorsun. Ve buradan ihraç ettiğin petrollerden de bana bir gelir vermiyorsun. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Irak devleti olarak atıyorum yani rakamlar efendim değişebilir. 10 milyon ton diyelim ki 10 milyon varil petrol ihraç etme yetkin var. Şimdi bunun 9,5 milyon tonunu, varilini, ton diyoruz da varilini Barzani ihraç ediyorsa şey ne kadar kalıyor Irak hükümetine?
Tabii.
500 bin. Dolayısıyla ne oluyor? Onun da şeyini engellemiş oluyor. Burada benzer şeyleri biz Suriye'de de göreceğiz. Bakın Suriye'de şu anda 10 Mart mutabakatı imzalandı.
Kim arabulucuydu? Amerika. Bizzat Mazlum Abdi'yi, Ferhat Abdi Şahin'i aldı, getirdi Şam'da Şara ile beraber bu anlaşmayı imzalattırdı. 10 Mart, 8 maddelik olan 10 Mart mutabakatı aslında bir çerçeve anlaşmasıydı. Daha sonra Şara 13 maddelik bir teklifi Trump'a gitmeden önce, Beyaz Saray'a gitmeden önce tekrar SDG yönetimine gönderdi. Bu 13 madde içerisinde SDG'ye 3 tane tümen kurabilirsin. İçinde bir tane kadın tümeni olacak. 3 tane tümen kurabilirsin. Ben Suriye askerlerini Fırat'ın doğusuna göndermeyeceğim. Bana 3 tane adam gönder. Bu adamlar İçişleri Bakan Yardımcısı olacak. Genelkurmay Başkan Yardımcısı olacak ve Savunma Bakan Yardımcısı olacak. Bana 70 kişilik bir liste ver. Bu da Suriye yönetiminde üst düzey görevlerde yer alacak şeklinde bir öneride bulunmuştu.
Evet. Hakan Fidan'dan bir açıklama geldi, bir son dakika bilgisi.
Şu anda
SDG 10 Mart mutabakatına uymalı diyor. Sen de tam bu konuyu konuşuyordun.
evet.
Suriye'de kamu düzeninin sağlanması önemlidir demiş Hakan Fidan.
Bakın 10 Mart mutabakatı tam net olan bir mutabakat değildi. 13 maddelik o sonradan ifade edilen Şara'nın teklifi pratik bir mutabakattı ve aslında SDG'yi özerk bir yönetim olarak da kabul ediyordu aslında. Hatta Suriye yönetiminde de pay veriyordu.
Evet.
Şara bunu kabul, Mazlum Abdi bunu kabul etmedi.
Ama Mazlum Abdi bunu kabul etmiyor.
Niye kabul etmedi biliyor musunuz? Çünkü o tamamen özerk bir yapı istiyor. Ve neyi istiyor?
Evet.
Halep'i de istiyor. Halep'in özelliği ne? İşte hocamız bahsettiler. Halep Suriye'nin Şam'dan sonraki en önemli şehri, ticaret merkezi ve aslında Şam'ın, Suriye'nin vizyonu.
Ticaret kenti. Tabii. Türkiye'nin İstanbul'u gibi. Tabii.
Dolayısıyla Halep'i ele geçirdiğiniz zaman aslında Suriye'nin kontrolünü de bir nevi ticari anlamda, ekonomik anlamda ele geçirmiş oluyorsunuz.
Evet.
Zaten petrol bölgesi sizde. Bir de Halep'i de ele geçirdiğiniz zaman zaten Suriye'de bir şey kalmıyor.
Evet.